Evet, soğanlarımızı da güzelce bir soyayım. Ateşe doğru atayım. Mis gibi soğan koksun. Tabii gecenin bu saatinde tamamen ormanın içinde yapacak bir şey yok. Soğanlarımı şöyle küp küp yemeklik yapacağım.
Wanna go back to when I was happy. So take me back to California.
Bunlar ateşte zaten eriyecek, bitecek. Mis gibi olacak. Bol zeytinyağı. Sarımsaklarımı hiç kesmeyeceğim. Tam çoban usulü. Bütün bütün.
Take me back
Sadece kabuklarını soyup bütün bütün içine bırakacağım.
One good friend was in
Taşköprü sarımsağı. Kokusu bile bir başka.
California, seems so far away from me, from me, from me.
Şöyle kabuklarımı bir ayırayım da karışmasın. Yemeğimin içinde olmasını istemem.
First album came Kanye.
beş altı dişe yakın oldu.
I made my best single,
Bol sarımsak. Bol sarımsak her zaman iyidir.
out and felt so great.
Ve biberlerimi de ateşe doğru gönderiyorum. Yani onlar da gece kokusu yapsın. Tabii çakallar <laughs> daha çok gelsin diye. İnanın dün akşam o kadar çok çakal vardı ki bir ara eyvah dedim yani. Ama tabii e, yaban hayatta bazı tedbirler var. Onlardan birisine işte ayılar falan varsa bulunduğunuz bölgede onları korkutmak için yapacağınız en güzel şey barut kokusudur. Kamp yerinizin yaklaşık şöyle yüz elli iki yüz metre çapında etrafına belirli birkaç noktaya boş barutları yere koyup yakarsanız o barut kokusuna hiçbir yabani hayvan yanınıza yaklaşamaz. Buna domuzlar da dahil.
Yani öyle pratik bir bilgi vermiş olayım size yemek yaparken. Madem çoban kavurma yapıyoruz. Yani çoban kavurma yaparken çobanların aldığı tedbirlerden bir tanesidir bu. Ben de genelde kampa geldiğim zaman boş fişek alıyorum. Boş fişeklerin içini boşaltıyorum. Birkaç yerinde her türlü tedbir almak adına onları hemen yakıp bir barut kokusu verdirtiyorum etrafa. Ki bu beni bütün yaban hayvanlarından koruyor. Tedbir her zaman iyidir. Sonuçta ben yalnız geziyorum. Yalnız kamp yapıyorum. Şu anda da hiçbir arabanın girmediği bir yolda çok farklı bir yaylada kamp yapıyorum. Öğlenleyin bir çoban arkadaş geldi. Sürüsünü otlatıyordu. Ee, ondan sonra onunla biraz muhabbet ettik. Tabii e, bu mevsimde pek ayı olmaz buralarda. Zaten onlar da hiç görmemişler. Ama domuz sürüsü çokmuş. Suya, dere kenarında olduğum için suya iniyorlarmış. Tabii yaklaşık yüz yüz elli metre aşağımda suya inen böyle bir patika yol var. Ee, genelde o yolu kullanıyorlarmış. Bunu da öğrenmiş oldum. <laughs> Çünkü e, ilk o yolu ben çok beğenmiştim. E, beğendikten sonra da orada kamp yapayım, hemen derenin içine masamı kurayım. Ayakları suyun içinde kalsın masamın, daha güzel bir çekim yapayım diye düşünüyordum ama iyi ki yapmamışım. Ee, belki de domuzlar misafirim olacaktı. Çünkü ben domuzdan çok korkarım. Onlar biraz daha saldırgan oluyor ayıya nazaran. Ayı her zaman bir baştan sizin tepkinizi ölçer. Ondan sonra size saldırmaya karar verir veya saldırmamaya. Ama domuzlar sürüsünü korumak için her halükarda size saldırırlar. Dönerler, bir daha saldırırlar. Kaç kere başıma gelmedi değil ama tabii şimdi artık e, hem boş geç, gezmiyoruz hem de e, birkaç bildiğimiz, öğrendiğimiz pratik bilgiler sayesinde kendimizi korumaya çalışıyoruz. Evet, soğanlarım hazır. Yani e, size böyle basit pratik bilgiler de veriyorum. Çünkü kampçılıkta bunlar her zaman lazım oluyor. Yalnız olursunuz, olmazsınız. Yani Benim gibi yalnız kamp yapmayı seviyorsanız ama korkudan gidemiyorsanız bu pratik bilgiler size çok faydalı olabilir. Onun için sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Soğanlarımı güzelce tavama koydum. Saç kavurmamda. Şimdi bunu ateşin üstüne bırakacağım. Biraz ateş sönsün diye de bekliyorum. Onun için de sizinle muhabbet ediyorum. Evet ve zeytinyağı. Hava o kadar soğuk ki zeytinyağım donmuş. Evet. Görün. Hakiki zeytinyağı. Bunlar bizim kendi ağaçlarımızdan. Soğuk sıkım ve yeşil zeytinden. Toplama, yere düşmüşlerden değil. Onun için hemen donuyor. Donduğu için de şu anda <laughs> kullanamıyorum. Neyse, biraz ateş başında tutacağım. Onu biraz kendine gelir. Hemen oda sıcaklığında ki seviyeye gelir. Bu arada ben de domateslerimi falan hazırlarım. Evet, <laughs> zeytinyağımı biraz ateşin başına koydum. En azından orada biraz kendine gelsin. Domateslerimi küçük küçük keseceğim. Domatesleri küçük küçük yapıp sonradan ekleyeceğim. Biraz diri kalmasını istiyorum. Domatesi çok pişirdiğiniz zaman o güzel kokusunu ve lezzetini kaybediyor. Şimdi ben çok pişirmeme taraftarıyım domatesi. Hem küçük yapıyorum, çok pişirmeyeceğim için, hem de fazla pişirmiyorum. Hmm. Bu arada üç gündür buradayım. Size menüler hazırladığım için iftar menüleri. İftar menüleri biraz uzun sürüyor çekimleri. Son domatesim. Onun için biraz tedbirli olmam lazım. Keşke büyüğü doğrasaydım baştan. Ama ne yapalım? Yarısını ayırırız. Hava soğuk burada. Pek bir şey olmaz. Evet, yağım erimiştir. Biraz sıcakta beklettim çünkü onu. Bu arada domateslerim, malzemelerim hazır. Malzemeler bu kadar. Ama iş nerede? Gene baharatlarda. Baharatlar hakikaten çok önemli arkadaşlar. Ha, evet, açılmış. Şu anda <laughs> şey yapabiliyorum artık. Evet. Ateşin başına doğru yaklaşalım. Bakalım malzemelerimizi yavaş yavaş ekleyeceğiz.
Evet, ateşim çok güzel. Şöyle saçımı yerleştireyim. Karademliğimi de koydum. Sahur için.
Back to California. I wanna go back to twenty.
Harika olacak.
I wanna go back to when I was So take me
Evet. Bol zeytinyağı.
California, please. Take me back.
Yarım su bardağı kadar zeytinyağı. Piştikten sonra etlerim biraz daha kendini toparladıktan sonra biraz daha ekleyeceğim zeytinyağı. Çok daha lezzetli oluyor o zaman.
Back to that
Evet, kamp ateşinin faydaları.
good friend was
Saçınızı koyuyorsunuz. Hemen yemeğinizi hazırlıyorsunuz. Tabii takipçilerimden birkaç tanesi özellikle yazmıştı dedim. Neden ateşte bir şey yapmıyorsun? Arkadaşlar ben hep e, spesiyal yemekler yaptım. Spesiyal yemekler yaptığım için e, ateşi ayarlayamıyorsunuz. Ateşi ayarlayamazsanız lezzeti veremiyorsunuz. Pişim sürelerini ayarlayamıyorsunuz. Ama bunun gibi bir e, saç kavurmada, bir çoban kavurmada buna gerek yok. Zaten tek bir yemek yapıyorsunuz. Onun için yapması çok daha kolay oluyor. Ateşte bir tek onunla ilgilenebiliyorum. Ama spesiyal yemeklerde mecbur kalıyorsunuz bir oraya bir oraya koşturmaya. Bazen doğanın azizliğine uğruyorsunuz. Rüzgar çıkıyor. Bazen masanızı düzgün koyamıyorsunuz. Yemeğiniz devriliyor. Bunlar çok başıma geldi. Bir iki kere bitmiş yemeğin bile devrildiğini biliyorum sunum yapamadan. Ve tekrar en baştan aynı yemeği pişirip sunumunu yaptığımı biliyorum. Evet, soğanlarım yumuşadı. Hemen etlerimi koyayım. Kırmızı etimi biraz bekleteceğim. Çünkü onun çok fazla pişip e, kaskatı olmasını istemiyorum.
Kırmızı etimi biraz sonra koyacağım. Tavuğumu zaten marine etmiştim daha önceden. Ben marineyi nasıl yapıyorum hemen onu da size söyleyeyim. Süt, defne yaprağı, zeytinyağı ve sarımsak. Bunları birleştirip dolabımda hemen hemen bir üç dört saat bekletiyorum. Tavuğa daha lezzet veriyor. Ne kadar pişerse pişsin sertleştirmiyor etimi. Evet. Beyaz etlerim oldu. Suyunu saldı. Hemen kırmızı etimi de ekliyorum. Dediğim gibi onu çok fazla pişirmeyeceğim. Canlı bırakacağım. Dört nala koşacaklar. <laughs> Evet. Şimdi sıra biberlerde.
Take me back to that time. One good friend was in my life.
Evet. Biraz daha söylediğim gibi zeytinyağı, ekmek banmalık.
California seems so far away.
<laughs> Yani bol bol ekmek banacağız. Gelelim baharatlara. Karabiber,
Made my first album. It came out the same day as Kanye. I made my best single. Came out and felt so great.
orta acılı. Maalesef kamp yerinde fazla acılı yiyemiyorsunuz. Etin en güzel kokmasını sağlayan kimyon bol miktarda. Ve en son kekik. Bursa Uludağ'dan, dağlardan toplanmış kekik. Evet. Baharatlarım hazır. Ve ne kaldı? Domates. Ve sesin güzelliğine bakın. Gece ormanda harika bir ses. Ve hepsi güzelce ne harmanlayalım.
Az önce bahsediyorduk yaban hayvanlarından. Şimdi şu kokuya hangi hayvan gelmez? Bu akşam yandık. Çekeceğimiz var. Kesin cezbeder koku onları. Çünkü beni bile cezbediyor şu anda. Keşke kokuyu da paylaşabileceğimiz bir platform olsaydı. Sadece ne görüntüsünü paylaşabiliyoruz sizinle.
I wanna go back to twenty eighteen. I wanna go
Evet, domatesler de yumuşadı hafif. Demek ki yemeğimiz oldu. Pratik bir sahur yemeği. Kampta, ateş başında.
Take me back.
Hemen şöyle birkaç tane ekmeğim var. Tabii ki onları da şöyle üstüne atacağım. Hem ekmeğim kızarsın, hem yağını çeksin.
Take me back to that time. One good friend in my
Benden bu kadar. Sahur yemeğim hazır. İnşallah siz de
California seems so away
hazırlamışsınızdır. Afiyet olsun.
from me, from me.
Bir sonraki yemekte görüşmek üzere. Beni beğenmeyi, takip etmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın.
Made my
Görüşmek üzere.
same day as Kanye. I made my best single. Came out and felt so great.